Yengeç ve yükselen yengeçler Astrolooka 2025'e hoş geldiniz. Unutulmaz yıllar arasında yerini alacaktır 2025. Eğer çaylar demlendiyse, kahveler de hazırsa güzel haberlerle başlayalım. Yılın ilk 6 aylık dönemi içerisinde Jüpiter özellikle de ruhsal alanlar, psikoloji, içsel ritminizle alakalı size iyileşme getirecektir. Denge kurmanızı olanak sağlayacaktır bu anlamda. Aynı zamanda da bir yer değişikliği durumunuz da söz konusu olabilir. 10 Haziran itibariyle şans kapılarınız ardına kadar açılacak. Dile benden ne dilersen dönemleri başlamış olacak. Büyük fırsatlar, kariyer hayatınız için önemli bir başarı elde etmek için de destekleyici. Hayatınızda önemli dönüşümleri getirecektir. Evlenebilirsiniz, yeni bir yaşam düzenine geçebilirsiniz, köklü bir yer değişikliği kararı da alabilirsiniz. Uzun zamandır beklediğiniz maddi ve manevi iyileşme sağlayacağınız bir süreç sizleri bekleyecektir. Enerjiniz artacak. Eski dinamiğiniz yerine geleceği bir süreç olacaktır. 2024'ün yaz ayları itibariyle sizi çok yoran etkiler oldu. Şubat 24'e kadar da biraz biraz bu yorucu etkiler devam edecek. Ev, yuva, aile konusunda, belki de bir yer değişikliği konusunda önemli sorumluluklar almanız gerekti ve gerçekten nereye yetişeceğinizi oldukça şaşırdınız. 24 Şubat itibariyle enerjiniz daha da yerine gelmeye başlayacaktır burada. Satürn sizi eğitim, yurt dışı, hukuki süreçler ve de kariyer alanlarınızda önemli sorumluluk almanızı isteyecek bu defa. Mayıs sonrası iş ve evlilik konularında yoğun bir tempo başlayabilir. Bu dönemde verdiğiniz emeğin karşılığını kat be kat alacağınız süreç başlamış olacak. 7 Temmuz 8 Kasım arası bilincinizde önemli bir farkındalık kazanacaksınız. Adeta bir bilinç sıçraması yaşayabilirsiniz. Yurt dışı bağlantılı işler için oldukça elverişli, belki de bir taşınma, yurt dışına taşınma kararı alabileceksiniz bu dönemde. Hayata bakış açınız çok derinden değişecek. Yeni bir anlam, yeni bir felsefe katacaksınız aslında hayatınıza bu süreçle birlikte. 31 Mart 22 Ekim arasında Neptün'ün Koç burcundaki kısa seyahatiyle birlikte iş hayatınızda yaratıcılığınızı ortaya koyacaksınız. Hatta bu alanda fark yaratabilmek için de oldukça güzel. Liderlik özelliklerinizi ortaya koyabileceğiniz bir süreç sizleri bekleyecek. Toplum yararına yapılacak işler için güzel, ilham verici, toplum önünde rol model oluşturucu güzel konuşmalar yapmak, güzel projelere imza atmak için de bu anlamda yine destekleyici bir süreç sizleri bekliyor. Yalnız iş hayatınızda gerçekçi, sağlam, öngörülü adımlar atmanız, Neptün'ün gölge tarafına düşmeden hareket etmeniz oldukça kıymetli olacak. 2025 hem ruhsal hem de maddi konularda size güç kazandıracaktır. Eğer kendi haritanızdaki bir yıllık neler beklediğini merak ediyorsanız danışmanlığımdan faydalanabilirsiniz. Açıklamada daha geniş yorumum var. Onu da okumayı ihmal etmeyin. 2025 güzellikler getirsin.